Sohbetlerimize devam ediyoruz. Bugün çok özel bir gün, Zilhicce ayının birinci günündeyiz. Ülkemizde az biliniyor ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın çok değer verdiği bir sünnet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli
Recording in progress.
ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Sevgili kardeşlerim, Zilhicce ayına girmiş bulunmaktayız. 28 Mayıs günü itibariyle Hicri takvimin son ayı olan Zilhicce ayındayız. Peki bugünün önemi nedir? Gelin beraber Kur'an ve Sünnet'te nasıl anlatılmış Zilhicce ayı hep beraber anlamaya gayret edelim. Mesela hepimizin belki ezbere bildiği Fecr suresinin ilk ayetleri. وَالْفَجْرِ وَلَيَالٍ عَشْرٍ. Allahü Teala tan yerinin ağarmasına, fecir vaktine ve 10 geceye andolsun buyuruyor. Bazı tefsirlerde sahabe efendilerimizin yaptığı açıklamalara göre buradaki 10 geceden kasıt Zilhicce ayının ilk 10 gecesidir arkadaşlar. Diğer bazı tefsirlerde her ne kadar Ramazan ayının son 10 gecesi diye aktarılsa da kuvvetle muhtemel Fecr suresindeki bu ayetler Zilhicce ayının ilk 10 gecesine işaret ediyor. Yine Kur'an-ı Kerim'den bir delil getirecek olursak Zilhicce ayının önemiyle ilgili Hac suresi 28. ayet-i kerimede şöyle buyruluyor. وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللّٰهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ. Müminler bilinen günlerde Allah'ın adını ansınlar, Allah'ın adını anarak kurban kessinler şeklinde yine kurban ile ilgili ayetlerde, hac ile ilgili ayetlerde bu ifade yer alıyor. Yani Allahü Teala eyyamin ma'lumat, bilinen günler, değerli addediyor bu günleri. Hatta bakın kardeşlerim, İslam'da haram aylar diye bir tabir vardır. Saygı duyulması gereken, hürmet gösterilmesi gereken zaman dilimleri. Onları Resulullah Aleyhisselatü Vesselam açıklıyor. Meşhur bir hadis-i şerifi var. Oradan bakın konuyu açmış olduk. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte. Muhakkak ki yıl Allah-u Teala'nın katında belirlediği şekilde 12 aydır diyor. Bir sene 12 aydan oluşur. Bunlardan 4'ü içerisinde savaşılması yasak olan haram aylardır. Yani hürmet gösterilmesi gereken aylardır. Bunların 3 tanesi peş peşe gelir. Nedir onlar? Zülkade, Zülhicce ve Muharrem ayları. 3 tane ay. Bunlar peş peşe geliyor Hicri takviminde. Ve şu anda biz arkadaşlar Zilhicce'nin içerisindeyiz. Yani haram aylar denilen o 4 ayın belki de en önemlisi şu an içerisinde bulunduğumuz Zilhicce ayı. Diğeri hangisi? 4. ayda Recep ayıdır buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kıymetli kardeşlerim, Burada Allahü Teala'nın bazı aylara hürmet göstermemizi istemesindeki hikmet ne olabilir? Adeta böyle insan kendisini o vakitlerde kontrol altına alır, kan dökmemeye çalışır, işte Allah'ın hududuna, sınırlarına riayet eder, dikkatli hareket eder. Peki Zilhicce ayını bu kadar önemli yapan şey ne? Mesela Ramazan ayını önemli yapan unsur içerisinde Kur'an-ı Kerim'in indirilmiş olması, içerisinde Kadir Gecesi'ni bulunduruyor olması, Ramazan ayını özel kılıyor ve biz o ayda oruç ibadetini farz olarak yerine getiriyoruz. Zilhicce ayını özel kılan ne? Zilhicce ayında da çok kıymetli bir gün var, o da Arefe günü. Yani Ramazan ayında nasıl Kadir Gecesi önemliyse, şu an içerisinde bulunduğumuz Zilhicce ayında da Arefe günü çok büyük önem taşıyor. O da kardeşlerim Zilhicce ayının 9. gününe verilen isimdir. Arefe günü. Hacıların Arafat'ta vakfeye durduğu, belki de yıl içerisindeki en değerli günlerden birisi. Hatta konuyla ilgili hadis-i şerifleri birazdan okuyacağız. Sizler de hayret edeceksiniz. Yani bu kadar mı önemli? Gelin beraber başlayalım. Mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Buhari'de geçen sahih bir hadis-i şerife göre şöyle buyurduğunu görmekteyiz. Hadisi bize Abdullah bin Abbas Efendimiz aktarıyor. Önce Arapçasını okuyalım. مَا مِنْ اَيَّامٍ الْعَمَلُ الصَّالِحُ فِيهَا أَحَبُّ اِلَى اللّٰهِ مِنْ هَذِهِ الْاَيَّامِ. Allahü Teala katında şu 10 gün içerisinde yapılan salih amellerden daha sevimlisi yoktur. Yani Allahü Teala kullarının elbette salih amel işlemesinden razı olur. Ve bunların arasında en kıymetli olanlar da Zilhicce ayının ilk 10 gününde yapılan salih amellerdir buyuruyor. Şu an içerisinde bulunduğumuz zaman dilimi aslında. Sonra sahabe-i kiram merak ediyorlar, şaşırıyorlar ve şöyle soruyorlar. Ya Resulallah, ve la el cihadu fi sebilillah. Yani bu zaman diliminde ibadet etmek, salih amelleri işlemek, Allah yolunda savaşmaktan da mı daha üstündür, daha sevimlidir, daha kıymetlidir? Efendimiz buyuruyor ki ve la el cihadu fi sebilillah. Evet, Allah yolunda cihattan da, Allah yolunda mücadele etmekten, savaşmaktan da daha faziletlidir diyor bu ayda yapılan salih ameller. Ama bir şart var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın devamında şunu buyurduğunu görmekteyiz. İlla raculun kharaca bi nefsihi ve malihi thumme lem yarci' min zâlike bi şey'in. Fakat şu müstesnadır buyuruyor. Bir Müslüman malıyla, canıyla Allah yolunda mücadeleye çıkar ve şehit olursa o daha üstündür diyor tabii ki. Yani burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir istisna olarak bize bunu bahsediyor. Fakat dikkat ederseniz yani yılın başka hiçbir zaman dilimi için böyle bir ifade kullanmamıştır Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şu an içerisinde bulunduğumuz Zilhicce'nin ilk 10 günü için bunu söylediğini görmekteyiz. Hatta Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde geçen bir hadis-i şerife göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şunu buyurduğunu öğreniyoruz. An İbn Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah bizlere aktarıyor. Efendimiz şöyle buyuruyor. مَا مِنْ اَيَّامٍ أَعْظَمْ وَلَا أَحَبَّ اِلَى اللّٰهِ الْعَمَلُ ف۪يهِنَّ مِنْ هَذِهِ الْاَيَّامِ الْعَشْرِ. Yine yukarıdaki rivayetle aynı manada. Allahü Teala katında en hoşnut olunan, salih amel işlenmeye böyle en layık vakitler Zilhicce'nin bu 10 gündür. فَاَكْثِرُوا ف۪يهِنَّ مِنَ التَّهْلِيلِ وَالتَّكْبِيرِ وَالتَّحْمِيدِ. Siz bu zaman dilimlerinde tehlili, yani la ilahe illallah zikrini, tekbiri, Allahu Ekber zikrini ve tahmidi, elhamdülillah ifadesini sıkça söyleyiniz buyuruyor. Hatta başka rivayetlerde tesbihi de çoğaltın, hani Subhanallah demeyi de arttırın buyuruyor. Hatta bazı sahabe efendilerimiz bu hadisten aldıkları teşvikle böyle çarşılarda, sokaklarda sesli bir şekilde Allah'ı anarlardı Zilhicce ayında. Mesela Ramazan'da böyle yapıldığını bilmiyoruz ama Zilhicce ayında özellikle bazı sahabe efendilerimiz bakıyorlar ki yani insanlar çok fark etmediler Zilhicce'nin önemini. Böyle sokaklarda, çarşılarda sesli bir şekilde Allah'ı anarlardı. Biz peki günümüzde nasıl uygulayabiliriz bunu? Mesela Kur'an dinletebiliriz insanlara. İşte Zilhicce ayının önemini anlatırız. Der ki abi sen niye Kur'an-ı Kerim açtın? Sesli bir şekilde Kur'an dinliyorsun. Orada biz bunu anlatırız. İşte kardeşim şu an Zilhicce ayının içerisindeyiz. Resulullah'ın böyle bir müjdesi var. Zilhicce ayı içerisinde salih amel işlenmeye en layık, en Allah katında makbul, sevilen zaman dilimidir. Böyle anlatabiliriz. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrencileri, sahabeler niye çarşılarda, sokaklarda sesli bir şekilde bu zaman diliminde Allah'ı andılar? Bir fark oluşturmak, yani insanlara bu zaman diliminin kıymetini hatırlatmak için böyle yaptılar. Bizler de benzeri bir yöntemi izleyebiliriz. Mesela işte sosyal medyadan paylaşabilirsiniz. Zilhicce'nin önemiyle ilgili hadis-i şerifleri görsel olarak içeriklerle arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Ne kadar fazla insana ulaşırsak o kadar sevap alırız. Neden? Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir müjdesi var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Taberani'de geçen bir hadis-i şerif. Men temesseke bi sünneti inde fesadi ummeti felehu ecru mi'eti şehid. Kim ümmetimin fesada uğradığı zamanlarda, yani ahir zamanda sünnetime tutunursa, böyle sünnetimi sıkı sıkıya yaşarsa, onu ortaya çıkarır, onu ihya ederse ona 100 şehit sevabı vardır buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesi. Yani biz de madem insanlar Zilhicce ayının tam bilmiyor önemini, Ramazan kadar meşhur değil, o zaman anlatalım, hani insanlara ulaştıralım, bugünün faziletini aktaralım. Bu hadisin sırrına biz de mazhar olalım inşallah.
Peki sizce niçin Allahü Teala böyle bir önem vermiştir Zilhicce ayına? Bunu biraz tefekkür edelim. Yani Allahü Teala rastgele önem vermez. Bazı ayların kıymeti belirli hikmetlere, sebeplere dönük. Şöyle düşünebiliriz kardeşlerim. Bazen Ramazan ayını hakkıyla geçiremiyoruz. İşte kimisi yolculuk yaşıyor, kimisi hasta olabiliyor Ramazan ayında. Ramazan ayında böyle tam olarak ibadetle geçiremeyen insanlar söz konusu olabiliyor. Adeta Allahü Teala merhameti gereği böyle bir fırsat daha yaratmış. Hani ey Ramazan'ı hakkıyla geçiremeyenler, bakın size Zilhicce ayı var. Hani Allahü Teala belki merhameti gereği yalnızca Ramazan'la yetinmemiş. Yıl içerisindeki bereketli zaman dilimlerini böyle yaymış yıl içerisine. Herkes istifade etsin diye. Allahu alem. Bir başka hikmeti nedir? Zilhicce ayının böyle önemli olması, içerisinde salih ameller işlemenin faziletçe üstün olması. Arkadaşlar düşünün, herkes hacca gidemiyor. Yani hac ibadetini yapmak isteyen ama gerek maddi gerekse bir takım manevi engellerden dolayı, işte diyelim yol güvenliği yoktur veya bakmakla mükellef olduğu birileri vardır, fırsat bulamaz, hacca gidemeyebilir. Adeta Allahü Teala hacca gidemeyenler için hac kadar değerli bir fırsat oluşturmuş. Yani ey Müslüman kardeşim, hacca gidemedim diye üzülme. Bak sana Zilhicce gibi bir fırsat sunuyor Allahü Teala. Onu değerlendir. Hacca gitmiş gibi sen de sevap al. Böyle bir hikmet yatıyor aslında Zilhicce ayının önemli olmasında. Biz bunu nasıl anlayabiliriz? Kardeşlerim biliyorsunuz bir gün maddi durumu zayıf olan fakir sahabeler Resulullah'a geliyorlar şikayet edercesine, böyle hani işlerine dokunmuş. Diyorlar ki ya Resulallah, zengin Müslümanlar bizi geçtiler. Hani sevap içerisinde oldular. Biz bundan şikayetçiyiz. Yani o eda ile Resulullah'a söylüyorlar. Efendimiz de tabii tebessüm ediyor. Orada şu cevabı veriyor. Allahü Teala size de yaptığınız zaman onların sadaka vererek elde ettiği sevaba ulaşmanızı sağlayacak durumlar yaratmıştır buyuruyor. Her tesbih sadakadır. Her tahmid sadakadır. Her tekbir sadakadır. Hani 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber demek. Bunlar da size o sevapları kazanmanızı sağlattırır buyuruyor. Yani diyelim bir Müslüman zengin değil, hacca gidemiyor. Maddi durumu yeterli değil veya sağlık engeli var. Üzülmesin demek istiyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Başka yollardan da siz hac sevabı alabilirsiniz demek istiyor. İşte nedir? Zilhicce ayını hakkıyla değerlendirmek. Bugünü fırsat bilip işte şu an bir Zilhicce'deyiz. Önümüzde adeta altın günler var. Yani ibadetlerimizin kat kat değerlendiği zaman dilimleri. Allah-u Teala bize hakkıyla bu vakitleri geçirmeyi nasip eylesin. Peki başka nasıl anlayabiliriz Zilhicce ayını? Adeta manevi bir terbiye olarak görebiliriz bu zaman dilimini. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle bir tavsiyesi var.
Biliyorsunuz Kurban Bayramı da yine Zilhicce ayında, yani hac ibadetiyle aynı zamanda 9 Zilhicce'de Arefe günü oluyor. 10 Zilhicce'de bayramın birinci günü. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şunu bize tavsiye ediyor. Kimin kesecek bir kurbanı varsa Zilhicce ayının hilali girince kurbanını kesinceye kadar saçından ve tırnaklarından hiçbir şey kesmesin. Bakın bu çok önemli bir detay. İmam Müslim'in sahihinde geçiyor. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam baktığımız zaman kurban kesecek olanlara bir tavsiye veriyor. Zilhicce ayının hilali girinceye kadar kişi kurban ibadetini yapacağı o Zilhicce ayının 10. günü gelinceye kadar saçından ve tırnaklarından hiçbir şey kesmesin. Sanki Umre'deki gibi, hacdaki gibi bazı durumları aslında Müslümanların korumasını istiyor. Yani mesela normalde hacca gidenler bu kurallara tabidir. Bir insan Umre'ye gittiği zaman hani ihramdan çıkıncaya kadar vücuduna zarar veremez, tırnağını kesemez, saçını kesemez. Peki niçin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle umuma yönelik bu tavsiyeyi veriyor? Herkes hacca gidemeyebilir. Yani hacca gidemeyen bir insan da kendisini hacdaki gibi bir atmosferde bulur. Eğer Resulullah'ın bu tavsiyesine uyarsa. Yani mesela Zilhicce ayına girdik ve insana kesecek kurbanı var yanında. Adeta Zilhicce'nin 10. günü olan bayramın 1. günü gelinceye kadar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tavsiye ediyor. Yani saçından ve tırnaklarından hiçbir şey kesmesin diyerek manevi bir terbiyeye, nefis tezkiyesine davet ediyor aslında. Allahu alem. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da böyle yaptığını biliyoruz. Yani kurbanını kesinceye kadar o Zilhicce'ye girince tırnaklarını kesmezdi. Hani saçını da yine kesmezdi. Kesilen kurbanla birlikte adeta hani günahların affolunmasını bir işaret olarak görüyordu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Peki kardeşlerim, dedik ki Arefe günüdür. Zilhicce ayına bu kadar kıymet veren. Arefe gününden de biraz bahsedelim. İnşallah önümüzdeki hafta çarşamba günü hadis-i şerif dersimizde Arefe gününe daha sık değineceğiz. Önümüzdeki hafta çarşamba günü 4 Mayıs Haziran olacak. İnşallah terviye günü olacak. Yani Arefe'den bir gün önceki gün terviye günü olarak adlandırılıyor. O da yine faziletçe üstün bir zaman dilimi. Biz şöyle bir müjde verelim. Şimdi erkenden kardeşlerimiz hazırlansınlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu günleri oruçla geçirmeye yönelik tavsiyesi var. Nasıl? Bu da arkadaşlar Ebu Davud'da, İbn-i Mace'de geçen bir hadis-i şerif. Sahabe-i kiram arasında böyle oruç tutmayı çok isteyen, böyle her gün oruç tutma arzusunda olan gençler vardı. İbadet aşkıyla dolu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onları görünce tabii şunu tavsiye ediyor. Böyle yapmayın diyor. Eğer tutacaksınız her aydan 3 gün oruç tutun diyor. Her aydan 3 gün oruç tutmak bütün yılı oruçla geçirmek gibidir buyuruyor. Çünkü İslam'da kardeşlerim bir salih amele 10 kat sevap veriliyor. Yani sen bir gün oruç tuttuğun zaman Allah-u Teala onu 10 gün oruç tutmuş gibi böyle katlayarak sevabını verdiği için bir yıl oruç tutmuş gibi olur diyor. Ama bazı sahabeler yine diyor ki daha fazla tutabiliriz. Hani her ay 3 gün oruç tutmak az geliyor onlara, daha fazla oruç tutmak istiyorlar. Efendimiz onlara şunu tavsiye ediyor. Haram aylarda, yani az önce bahsettiğimiz Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarında 3 gün oruç tut diyor Aleyhisselatü Vesselam. Bunu peş peşe yaptı. Yani 3 gün oruç tut, bir gün oruç tutma. 3 gün oruç tut, bir gün oruç tutma. Bunu haram aylarda yapmamızı tavsiye ediyor. Bu da nasıl hürmet göstermemiz gerektiğini aslında bize öğretiyor. Zilhicce ayını boş geçmemek gerekiyor kardeşlerim. Tabii oruç tutamayanlar sadakalarını çoğaltabilirler bu zaman dilimlerinde. Diyelim zekat verecek olan kardeşlerimiz bu ayı fırsat bilip bu ayda verebilirler. Ramazan'da ek olarak bu ayda değerlendirilmeli. Başka arkadaşlar Arefe günüyle ilgili şu müthiş hadis-i şerifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruluyor. Aşure günü oruç tutmanın fazileti nedir diye. Aşure günü de arkadaşlar Muharrem ayının 10. günü. İnşallah önümüzdeki ay Muharrem ayına giriş yapacağız. Muharrem ayında da hadis dersimizde bundan bahsederiz Allah nasip ederse. Aşure günü oruç tutmak geçmiş bir yılın günahlarının bağışlanmasına vesiledir buyuruyor. Yükeffirü senetel madiye ifadesi geçiyor. Sonra Resulullah'a şunu soruyorlar Aleyhisselatü Vesselam. Peki ey Allah'ın elçisi, Arefe günü oruç tutmanın sevabı nedir? Yani Zilhicce ayının 9. günü oruç tutmanın sevabı nedir? Efendimiz şu müjdeyi veriyor. Yükeffiru senetel madiyete vel bakiyete. Arefe günü oruç tutmak hem geçmiş bir yılın günahlarına kefarettir hem de gelecek bir senenin günahlarını örter buyuruyor. Çok muazzam bir müjde. Yani tefekkür ettiğimizde şaşırıyoruz. Nasıl bu kadar faziletli olabiliyor? Allah-u Teala'nın merhameti bizim düşündüğümüzden daha da geniş. O yüzden böyle. Hatta arkadaşlar Arefe günüyle ilgili Efendimizin yine pek çok müjdesi var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle bir ifadesi geçiyor. Cehennemden kulların azat edildiği zaman dilimleri arasında en çok azat edildiği vakit Arefe günüdür diyor. Yani Allah-u Teala Arefe günü o kadar fazla kulunu affediyor ki, bağışlıyor ki hani cehennemden en çok azat edilmiş insanlar bugün affedilenlerdir demek istiyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Peki Arefe günü ne zaman kardeşlerim? İnşallah 5 Haziran Perşembe gününe denk geliyor. Güzel bir hazırlık yapalım. Allah-u Teala en güzel biçimde değerlendirmeyi nasip etsin bizlere. Arefe günü oruç tutalım. Şimdiden takviminizi ayarlayın arkadaşlar. İş hayatınızı ona göre düzenleyin. Hani Arefe günü oruçsuz geçirmeyelim. Bu sünneti yayalım etrafımızdaki insanlara. Resulullah'ın hadislerini herkes öğrensin. Bunlardan istifade edelim. Adeta itikafa benzeyen bir atmosfer var. Nasıl ki hani Ramazan ayının son 10 gününde Resulullah itikafa girerdi. Böyle tefekkürle, ibadetle vaktini geçirirdi. Aslında Zilhicce'nin ilk 10 günü de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle yapıyor. Hadislerden bunu anlıyoruz ve ümmetine de bunu tavsiye ediyor.
Rabbim bize de en güzel şekilde bu zaman dilimlerini geçirmeyi nasip etsin. Kardeşlerim, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Son olarak şunu söyleyelim. Zilhicce ayını bu kadar özel kılan nedir diye tefekkür ettiğimizde şunu görüyoruz. İslam dininin, yüce dinimizin 5 şartı aslında bu ayda uygulanabiliyor. İşte Zilhicce ayını özel kılan aslında bu durum. Mesela diğer aylarda İslam'ın bütün şartlarını uygulayamıyoruz. Ramazan ayında mesela hac yapamıyoruz. <laughs> Diğer aylarda mesela nafile oruç tutabiliriz. Ama hac ibadeti gibi veya kurban ibadeti gibi böyle vacip olan kurban bu ayda yapılıyor. Yani Zilhicce ayını özel kılan bir husus da kardeşlerim, İslam'ın bütün o şartlarını, pek çok farzı ve vaciplerin büyük bir kısmını bu ayda yapabiliyor olmamız. Böyle yine Zilhicce ayının özelliğini vurgulamış olalım. Yüce Allah ömür boyu bizlere bu mübarek zaman dilimlerini en iyi şekilde değerlendirmeyi nasip etsin. Allahü Teala bizleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine mazhar eylesin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam unutulmuş sünnetleri ortaya çıkarmayı, onları hakkıyla yaşayıp insanlara aktarabilmeyi hepimize kolaylaştırsın, nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammed. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Sağlıcakla kalın.
Allah razı olsun.
Recording stopped.
Allah razı olsun abi sizlerden.